Hepinize merhaba arkadaşlar. Gençlerle Soru-Cevap ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu kadar.
Burada burada keselim. Devam et.
Ha, ilk soruyu ben mi çekiyorum? Bunu alayım.
O soru benim de oğlum ya.
<laughs> Aa bak, spontane yok burada.
Bırak burada ya.
Adam burada şeyli davranıyor lütfen.
Tamam.
TÜGVA'nın açılımı nedir?
Türkiye Gençlik Vakfı. Arkadaşınıza gönderdiğiniz son mesaj nedir?
Neredesin kanka yazmış.
Hayatta yap... Ha bunu kim yazdı ya?
Hayatta yapmaktan en fazla zevk aldığınız şey nedir lan?
Dur bir daha çekeyim aynı soruyu.
Benim bu soruya bir cevabım yok.
Hayatta yapmaktan en keyif aldığınız şey nedir?
Düşünelim. Pas. TÜGVA bir şehir olsaydı hangi şehir olurdu?
Giresun.
Neden?
Nedenini sormayacaktı ki.
O zaman ne?
Ama burada, ama burada neden yazmıyor?
O zaman video bir buçuk dakika olur.
Ama bir şey diyeceğim, burada nedeni yazmıyor. Ama aynı soruyu çek.
TÜGVA bir şehir olsaydı hangi şehir olurdu?
Karaağaçköy olurdu.
Neden?
Çünkü kendimi oraya ait hissediyorum.
Ben dedim cevabı. <laughs>
Üniversiteyi hangi şehirde okumak isterdiniz? Neden?
İstanbul. Ee, çünkü eğitim bakımından, kültürel açıdan gayet zengin bir şehir. Ee, birçok kültürün bir araya geldiği bir şehir. Ee, bence her insanın, yani her gencin, bizim yaşımızdaki her gencin ilk başta okumak istediği şehir İstanbul olmalı. Ben de o yüzden İstanbul'da okumak istiyorum. Ne zamandır TÜGVA'ya geliyorsunuz?
Üç buçuk dört yıldır. TÜGVA deyince gelen, aklına gelen ilk üç şey.
Çay çay oraleti.
Hadi sor.
Tamam dur. Cidden bu cevabı mı vereceğim?
TÜGVA'yı falan sevmiyorum.
Şey diyeyim. Arkadaşlarımla zaman geçirmek için gayet iyi bir yer.
Oğlum sen çok ciddi olayım. Doğaçlama olacağım burada ya.
Oğlum tamam, doğaçlama işte. Ne diyeyim? Çay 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 mı diyeyim? <laughs> Gençlik. Ee, proje. Çay her türlü olacak. Çay oraya. Google'da en son arattığınız şey nedir?
Bakalım. Giresun namaz vakti. Resulullah.
Çek. Kanka buymuş.
Pas dedim ben.
<laughs>
Keste.
Yo, ilk fotoğraf değil, ilk fotoğraf bu. Bir eşya olsan ne olurdun? Sürahi. <laughs>
Araba eşya diye mi geçiyor?
Yeah.
Ha. Araba olmasın ya.
Telefon.
Vazgeçtim. <laughs>
Telefon.
Aynen. Telefon.
<laughs>
Soru nerede? Aynı soruyu bir daha sor. Ha buraya koy da. Ben telefon diyeceğim. Bu neden diye soracak. Ne diyeceğim?
Neden? Bu kadar.
Kitap kahve projesinden biraz bahseder misiniz?
Biraz bahsedeyim. Ne diyebilirim ki ben buna? Kitap okuyoruz, kahve içiyoruz.
Zaten neyse. Tamam hadi çek.
Hayır, kitap okurken kahve içiyoruz.
Bence de daha mantıklı oldu.
Ya da kahve eşliğinde kitap okuyoruz.
Oğlum birini söyle işte ya. Hasan Bultunoğlu.
TÜGVA'nın iki projesinden bahseder misiniz?
Bulancak kitap kahve, sabah namazı ve Ramazan gıda paketleri.
İki dedim, üç tane yaptım.
İki mi yazıyor orada?
Evet.
Kim yazdı o ikiyi?
<laughs>
Bir de videoda, videodan önce dediler ki ikisinden sadece ikisinden bahsetmediler. Daha çok söyle dediler. Ben de iki tane yok ki bir sürü var derim.
O zaman yeniden sorayım.
Yok. Ben sorayım dur ya.
Aa, sen.
En son ne zaman şampiyon oldunuz? Abi tuttuğun takım yazmıyor ki burada.
Tuttuğun takım en son ne zaman şampiyon oldu da o soruya. En son ne zaman şampiyon oldunuz? Doğduğum an.
Az bir dakika. Sorular neymiş onlara bakalım.
Çok mantıklı.
Bence bu...
iki bin on dokuzda mı?
Oo, şu soruyu bana sor.
Soruyu merak ettim.
Dur lan şimdi değil. Sıra bende ya.
Dur lan, soruyu merak ettim. Kanka buna diyeceksin ki öz yapı P V C diyeceksin.
Benim zaten bir mesleğim var diyeceğim. Hadi koy oraya.
Millet seni sanayide çalışıyor zannedecek sonra. <laughs>
Hangi takımı tutuyorsun? En son ne zaman şampiyon oldunuz?
Galatasaray iki bin on dokuz galiba. Ha, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonundaymış, evet doğru.
Ben şimdi sen sorun.
Gelecekte hangi mesleği yapmak istersin?
Geleceğe gerek yok zaten şu an benim bir mesleğim var, öz yapı. Bitti. Terden öldük.
Attık çünkü.
Ha ben onu attım çöpe.
Darbe.
Hatta çöpe atmadım, cebimdeydi. Son sorumuzu çekiyorum. Bir, bir İngilizce cümlesi kurar mısınız?
İngilizce cümlesi.
Aynen öyle.
You is your lawyer who swore an oath of ethics but chose to.
Şey, ilk buraya şey değil mi?
Ama öyle yazmışlar.
Önce Türkçe, Türkçe öğrenelim değil mi?
Öyle yazmışlar lan.
Bu kimin Türkçesi?
Yeni abla mı yazdı?
Alın bunu buradan.
Tamam haydi.
Tamam, aha şimdi bak giriş için otuz dakika bekledik, bir de veda için otuz dakika bekleyelim. Tamam ben giriş yaptım, sen çıkışı yap hadi bakalım.
Konuşamam lan uzun. Uzun süre konuşamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lose your mind.